Şu an benim maskesi görmek istiyor musun? Yorumdaki linke tıklayıp Twitch'e gel. Canlı canlı maske indiriyorum beyler. Oyun aralarında maskesiziz. Ve bundan sonra artık böyle Twitch'e şu an başlamış bulunmaktayım. Test yayınlarımız bitti ve size efsane bir şaka videosunu ışınlıyorum şu an. İyi seyirler. Kamyon, come here. Baba gene çalacağım bak, Jinx'in sıfata bak.
Ya dursana.
Ananı satayım.
Utan, bir de roket atar olacaksın.
Baba Jinx'in sıfatı görüyor musun? <laughs> 2 kilo adamın 26 kilo.
Karıya bak nerede?
Jinx yanlışlıkla oldu balım. Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün şaka oynuyorum ama ipnelik peşindeyim.
Sen ne yapıyorsun? Bir dakika, beni mi takip ediyor ibne ya?
Arkandayım. Dur dur, minyonlar daha harekete geçmedi. Biz niye geçiyoruz? Gel saklan. Aha Morgana Tlin.
Tlin ne demek?
Tren tren.
Bekle.
Bunun flash'a bak Kaysa.
Kanka Kaysan'ın flash'ı yokmuş. Yapıştır oğlum Kaysa.
Çok eğlenceli olacak.
Yerimdeyim. Ne yapacağım? Yerimdeyim deme. Aha geldim. Geldim kardeşim, oyna.
Ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çekin mi?
Ölüyor ölüyor.
Aramızda adi ibine ve amcuklar var.
Saklanıyorum bak, izle.
Vurun lan ibneyi.
Morgana'nın bir şey var mı?
Neyin var senin, anlat enişteni anlat ya.
Bir manitan yok, gidebileceğin anan yok, anan varsa ananı.
Aldım. Hop. Hop. Onu da aldım. Kardeşim helal et be Edi Kerim be.
Haram olsun haram.
Kızlar şimdi Jinx bana sövüyor.
Ha öyle diyorsun abi.
Sen mitnamı mı yapıyorsun?
He.
Geri zekalı mısın sen? Koyduğumun serserisi.
Geldim mit yöne. Sen de ona yöne. Yön ver yöne.
Ver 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 mezarımı götüreceksin diye vermiyorsun.
Ölmedi kanka, bu yalan olur. Şimdi benim taktiğe bak. İpnelik peşinde bugün. Aha. Gragas nerede? Baba Gragas nerede? Mavi... Lan Gragas geldi. 3 level geldi pezevenk.
Sen korktun.
Gel gel, yürü yürü yürü. Gragas da yürüyor. Gragas da yürüyor. Aphelios da geliyor. Kanka geliyor geliyor geliyor. Kestik şu an. Kestik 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 kestik.
Vur bakayım abi.
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime açmam.
Gözlerimin önünde gitti ya.
Anneni bisikletle kaçırayım.
Şunu geline söyle bakayım.
Tamam. Ne yapacaksın?
Bir şeyler öğren
Ne yapacaksın? Geldi. Geldi.
Mbappe gibi Mbappe.
Sıkıntı yok, hasar veririz.
Karar ver bana koyayım be.
Elektrik vuracak şimdi. Zınk.
Bir şerefe
Net. Net gittim baba. Ölün gitti ölün.
Öldürmedi ha, bayılttı o bayılttı.
Gragas'la karşılaşamadım, çok üzgünüm ya.
Tüylerim diken diken oluyor.
Manam yok ki. Yapabilir ha. Tehlikeli çar. Ne oldu, yaptın mı?
Havacıva sırf sırf kız kahpe dedi beni affet.
Bak burada keklikler var kanka.
Gelmeye çalışacağım.
Hüseyin mi lan o?
Aa.
Vallahi Hüseyin geldi. Baba!
Yaparsın. Bunun daha skill yok. Patates. Git bakayım.
Niye kavatsın lan sen?
<laughs>
Hasarımız yok. Daha bez atmadım. Üstümüzde 2.5K para var. Gayet normal.
Normal canım şimdi.
Ayakkabıyı alayım. Bir de taracı alayım. Çıkayım lan. Kanka şu ana kadar videoyu beğendiysen aşağıdan videoyu beğenirsin. Bak bir kişi çok lan. Sen çok önemlisin lan. Vallahi çok önemlisin be. Çok çok zoom oldu. Ama çok fark ediyorsun ya. Ve abone misin bakar mısın aşağıdan rica ediyorum. Şimdi karşı mavi çıkıyor. Hemen tarayıcı açıyorum. Aha botta bir action. Ama ipnelik gel. O da benim mavi gitti büyük ihtimal ya. Gençler geldik. Daha kontrol totemimiz de var, mükemmel.
Bitti.
Ver baba bana kalkanı.
Girdim ben.
Verdin kalkanı. Bak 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 bak, gördün mü gördün mü? Hareketi buru. Abi gitti. Ah lan. Gittiğini görseydim. Vallahi döner vurdum.
Ben bunu keserim belki. Dur bakayım.
<laughs> Dur Gragas geliyor. 3 level. Bekle. Pozisyonunu al. O ananı satayım bunu gördün. Öldü lan direkt, bak mavisini kırmızısına da çöküyorum ipnenin. Bu kadar. Oğlum geçen videoda çok şey yapmışım. Telim muhabbeti yapmışım, millet bıkmış lan. Ona geliyorum, ipne şako tarzı geliyorum hatta. Bakayım yiyecek mi? Bak yemedi. Şu bekle. Tamam yalandan kendimi tutturacağım şimdi. Kule altı hadi. Çok canım. Ananı hiç belli olmadı. Hiç belli olmadı. O kadar az canım gitti ki. Hadi kule altı. Oo, oha. Hasarı gördün. Daha draklarım bitmedi lan. İlk vuruş çok vuruyor. Şimdi belalım. Şimdi ayakkabıyı aldık, drakları bitirdim. Gragas. Bunlar niye böyle yapıyor? Gelişi farklı. Bir dakika, E'sini de kullandı. Selamünaleyküm. Zın. Sen bir git moruk, hızlı git ama. Hızlı git, beni uğraştırma. Adamlar arkada bekliyor. Arkada adam bekliyor. Gel. Hadi lan, onu yememem lazımdı. O değil oğlum, burada gerçi. Oğlum çarı ne vuruyor lan? Durdurulamıyor. Vallahi herkes ogün yayına başlasın diye bekliyormuş. Var böyle oldu ha. Onu rahatsız et. Onlara rahatsız et, orada rahatsızlık ver.
Geliyorum.
Geldim. Geldim, süpersin. Bak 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 ne yapıyorum ona. Bir vuruş kaç kuruş lan. Ölmedi. Bu sana vurayım, sen öl. Sen öl. Bu da gitti moruk. Pentam var. Kuadram var. Kuadram var. Çalmayın. Çalmayın. Kuadram var. Nerede? Tut tut tut. Sülo tut. Sülo yok mu bir şeyin? Elazığ Kaysa. Yok be, kaçtı moruk be. İyi kaçtı ama ha. Evet, mükemmel bir combo.
Oo.
Biz de öldük sanırım. Aha kule bana vurmadı. Onu öldürür. Vur. Sen değil be, kutu vuracak be. Kuleleri yok lan bunların. Bak benim taktiği de. Dur yavaş oyna, yavaş oyna. Piçlik taktiği. Bak bak bak. Bak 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 bak.
Abi sen gelene kadar öldüler zaten.
Lan ne öldüler oğlum, dur daha yeni başlıyoruz. Yemedi lan. Zing. Oğlum Zing bana sağlam sövüyor ha.
Bunu da ben çalayım.
Aa.
Ah çalamadım.
<laughs>
Mit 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 mit. Go go go.
<laughs> Jinx'in bir kili var ama. <laughs> 5 tane killini çaldım adamı. Mid geliyoruz bebeğim. Hayret sövmüyor baba. Yazmıyorum ya. Ümidi kesti benden. Aa tuttun lan. Beklenmedik hareketler. Beklesene bakayım ne yapacakmış. Ne yapacak? Tüm tuşlara rastgele basıp bölüm geçmeye çalışıyor şu an ha. O hissiyatı verdi bana. Zing. Dur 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 dur. İzliyorsun.
Şunları keselim öyle.
Dilin dilin. Dilin beni gördü zaten. Süper. Oha o nasıl bir combo. Akıllara zarar. İlk defa görüyorum böyle bir combo. Baba baba baba. Zing.
Dur çalayım bunu. Ah çalamadım.
Vallahi bir şey öldü ama bilmiyorum neye öldü. Ben dönüyorum oğlum, 4K para olmuş söylesenize. Niye?
4K para olmuş dön kanka.
Komik misin oğlum? <laughs> Dur lan. Can biçeni bitirmek daha mantıklı. İlk sonra bu itemi alayım, para da kaldı buna.
Hele gelin şunları kesek.
Hele gelin. Baba beni arkaya atacak. Hayret arkaya atmadan beni kill çalmayayım diye. Geldim geldim geldim. Baba yapıştır. Tut ulti at. Sağdan vur soldan vur.
Bir saniye dur, bir saniye dur, bir saniye dur, bir saniye dur.
Gel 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 gel. Önce o, önce o. Önce bu.
Buna devam mı?
<laughs> Nereye gitti lan?
Kaçtı.
Jinx'in sıfatı eşkal. Çıkıyor. Çıkacak. Var ya gitti gitti onu kesiyor. Nereye kaçar? Yukarı kaçar. Dur ben onu Oo canlara gel. Şimdi beyler. <laughs> Gragas'ın şeyine şey gibi çöküyorum moruk. Vallahi Azrail gibiyim.
Bekle bakayım.
Dur bakayım. İkimize de vurdurttu lan. Hangimiz gerçek? Hangimiz gerçek? Hangimiz sahte? Buldu buldu buldu. Gerçeğini buldu. Bul karayı al parayı moruk.
Vuramaz, vuramaz.
Şimdi aa. Onları kim koydu?
O ne oğlum şey reklamı gibi ya.
O ne öyle?
Aa.
Bir dakika. Bir dakika, arkamda bir şey, önümde bir şey. Jinx'e bak, Jinx'i kudurtacağım ya bak.
Baba. Hop.
İyi sövmüyor artık ha. 1 2 2 kilo olmuş. Ben bir 50 kill falan düşünüyorum ya. Şimdi gençler bir dakika, bir dakika. Ay bak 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 bak. Bak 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 vuruşa bak, benim vuruşa bak. Lan oğlum şey atacaktım.
Ben daha hızlandıracağım, hızlandıracağım.
Dur dur dur, yanlış skill'e bastım. Çarp atacaktım. Oo beni pazara gönderdi.
Onlar alın, ben tabağı hazırlıyorum aşağıda.
Çalayım, çalayım, çalayım mı?
Çalma dur. Dur. Aa.
Gel gel, burada iki tane var.
Adam kaçacak lan ya şaka maka. Zing. Hadi birbirimize vurduk bakayım ne olacak.
Aa, bir tane daha var. Bunun arkası da var.
Tut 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 tut. Nerede arkası? Aa, harbi arkası var lan.
Aha burada.
Geldim kızlar. Aha öteki kaçıyor bak, öteki kaçıyor, sattı arkadaşını.
Siz bunu alın. Tamam ötekini sen kovala kanka.
Tamam ben bunu.
Ola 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 ola. <laughs> Baba taktiğe bak. Dur taktik maktik yok lan. Koşundan yakalayın şunu oğlum artık. Gel lan buraya. O adam nasıl tuttu? Oha.
Vur kafasına.
Aa aha. Aa, görünmez geliyorum. Sürpriz. Şişko.
Ben niye?
Nereye kaçan? Kamyon. Come here. Baba gene çalacağım bak, Jinx'in sıfata bak.
Ya dursana.
Ananı satayım.
Utan, bir de roket atar olacaksın.
Aa, Jinx'in sıfatı görüyor musun? <laughs> 2 kill var adamın da 26 kilim.
Karıya bak. Nerede?
Jinx yanlışlıkla oldu balım. Kapışın. Baba benim hasara bak. Aa.
Çaldım.
Şako daha hiç ölmemiş bak.
Aha. Ananı satayım, dur. Dur, yanlış oldu. Yanlış yaptım ya.
Ulan keşke iddiasına girseymiş.
Önce düz dur. Önce E attım. Düz vurmam gerekiyor böyle bu çarda. Nazar değdiririz lan.
Ulan.
Yanındayım.
Gördüm. Hadi canım sen de. Oğlum düz vuruşlarım daha çok vuruyor lan. Şuna bir tane. Bir tane daha alttan geliyor, bir şey geldi geldi geldi.
Çaldım. Al. Oğlum niye çalamıyorum ya?
Oğlum ne vuruyorum? 3'te 3. Penta. Şş, penta. Lan penta. Şş, gerisi nerede? Gerisi yok la, adamlar piyasada yok. Çok garip. Ebedim bitecek şimdi. Sürpriz oğlum, 19'u asıl açılış günü. Bana afk arkadaşlar. <laughs> Adamın 10 tane killi çaldım. 10 kile karşılık bir gromp. 30 kill mi yaptık? 31 olsun. Tamam, anlaşabiliriz bence. O ne lan? Bir yerden bir şey geldi.
Bak bak.
Sana bir bomba koyayım da oraya. Ölür. Oh ölür. Ölür. Fake öldürdü. Faker öldürdü onu. Faker. Fake öldürdü. Oğlum bunlar niye çıkmıyor? Bu kadar mı? Hadi kızlar. Hadi kızlar açılın.
Ben tutmadım abi.
Ünsal'ın oynayışı görüyor musun? Ünsal'ın oynayışı fav ben ama. Ona ne oldu lan? Ona ne oldu lan? Oğlum ne oluyor?
Çaldım.
2 kişi AFK kalmış karşı takımdan. Bezde 2 kişi keser miyim kesemez miyim?
Tanklıyım şu an. Şu an tanklıyım.
Sana girmesin
Ünsal gir Ünsal. Ünsal Allah belanı vermesin.
Girdim kanka.
<laughs>
Tamam, full artı full oldum ben de zaten. İtemleri değişik. Öteki kritik veriyordu ama tamam, evdiğimiz çalışıyor. Kanka bak şimdi bak bak beni izliyorsun mu? Keke anladın mı bro? Oğlum direkt gördü lan beni. Bir tane atayım. Bak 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 bak. Bak şimdi genişten alıyorum. Genişten alıyorum. Hazır mısınız? Geniş aldım. Geniş aldım. Hadi lan nereye gitti lan o? Böyle olmaz ama ya. Ama hesapladım kitapladım o kadar ya. Bir dur moruk ya. Şunlarla kapışıyorum. Bir rahat dursana sen. Kaçtım lan. Doju gördün mü Doju? Jinx gene çaldım herhalde kanka, kusura bakma. <laughs> 3 kill almış az önce, bir tane daha aldı adam. Evet arkadaşlar, çıkarken beğenip abone olmayı unutmayın ve şu an Twitch'te maskesiz yayın açıyoruz. Sohbet, muhabbet, oyun. Sizi bekliyorum yorumda, açıklamada, her yerde. Kendine iyi bak. Yarın görüşürüz. Bay bay.